Şuna bak. Ha, hepsini patlatacağım. İşte bir tane daha. Dikkatli ol. Pardon. Bu en büyüğü olacak. Bu kocaman. Koltuğa zor sığıyor. Vay canına. Ha? Naomi? Ben de denemek istiyorum. Bahse girerim daha büyüğünü yapabilirim. Öbür tarafta görüşürüz dostlar. Vay canına, burası harika. Hey, o çok havalı değil mi? Tabaklarımızı açalım mı? Önce ben. Hayır ben. Beraber açalım mı? Bum! Bu harika görünüyor. Bunları enjekte edelim mi? Pekala. 3, 2, 1, hadi. Önce kim bitirecek? Hah, bir sonraki. Oo, Naomi, sana yetişmem lazım. Oo, hayır hiç sanmıyorum. Neredeyse oldu. İşte bitti. İşte yendim. O zaman sanırım berabereyiz. Of ya, çok doydum. Ama değdi. Bu benim mi? Konuşmamı yapmalıyım. Ah, mideme ve genel olarak vücuduma teşekkür etmek istiyorum. Ah, çok heyecanlıyım. Önce ben açayım mı? Bunlar düşündüğüm şey mi yoksa? Sert mavi şeker. Mavi ahududu. Bunlar çok güzel. Bahse girerim tüm tabağı yiyebilirim. Bir tane daha. Ah, birden üşümeye başladım. Ah, çok garip. Ellerim buza dönüşüyor. Ah, harika bir his. Ah, bu ne? Hey, tut Mami. Ah, bunu beklemiyordum. Ah, buldum. Buzları kırmam lazım. Ah, hadi bakalım. Oh, aman bu çok acı. Ah! Ah, vay canına neler oldu böyle? Hey, en azından düzelttim. Şimdi sıra bende. Vay canına, küçük ayaklara benziyorlar. Ağzımda meyve patlaması oluyor gibi. Neler oluyor? Ah, ayaklarım yürümeyi çok istiyor. Ah, evet, gitmek zorundayım. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama gidiyorum işte. Ah, hoşça kal bile demedi.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Ah, onu bir daha görebilecek miyim bilmiyorum. <laughs> Ayakları onu götürdü. Bunları yedikten hemen sonra gitti. Çok endişeliyim. Hey Thomas. Naomi, gerçekten de sensin. Teşekkür ederim dedektif. Gittiğin yerde eğlendin mi? Ah, seni çok özledim. Ah, neyse. Önce sen. Vay canına, daha önce hiç kırmızı Mentos görmemiştim. Sence güzel midirler? Öğrenmenin tek yolu var. Bence güzel görünüyor. Hey, bak bakalım. Orada hava nasıl çocuklar? Vay canına, gerçekten de yere indiler. İşte bir ağız dolusu şeker. Etkileyici. Ah, acaba benimkinde ne var? Ah, harika, en sevdiğim renk. Ah, hemen yiyeceğim. Çok pofuduk. Neredeyim? Bu bulutlarda ne? Gerçekten de çok yüksekte olmalıyım. Ah, pekala. Ah, lütfen ölmek istemiyorum. Hey, bunlar hala burada mı? Atıştırmalı hayır demem. Ah, hala düşüyorum, inanamıyorum. Thomas, nereye gitti? Thomas, Thomas. Ah, çok uzağa gitmiş olamaz. Hey, Thomas. Ah, çok endişelendim. Neler gördüğümü tahmin bile edemezsin. Hey, önce ben açayım mı? Oo, tatlı kırmızı dudaklar. Sence bana yakışır mı? Film yıldızı gibiyim. Geldiğiniz için teşekkürler. Bu ışıklar çok parlak. <laughs> Pekala, bu kadar fotoğraf yeter. Şaka yapıyorum. Hey, kimse var mı orada? Aa, o zaman kendiminkini açayım. Topuklu ayakkabımı. Bununla ne yapmam gerekiyor? Acaba kimin? Aa, onu asla unutamayacağım. Merhaba hanımlar. Ayakkabınız kayıp mı? Hayır, ne garip biri. Aa, nerede bu? Hey, onu bulmuşsun. Giysem olur mu? Ah, şeref duyarım. Ah, ucuz atlattık. Sadece hayaldi değil mi? Çok güzel kokuyor. O düşündüğümden daha iyiymiş. Bu konuyu bir daha konuşmayalım. Hey, önce ben. Pekala. Oo, şu şekerlere bak. Küçük puzzle parçaları. Aa, bir fikrim var. Bu konuda hep iyi olmuşumdur.
Neredeyse bitti. Evet, bu harika. Hey, bak ne yaptım. Ha? Oh, bu çok havalı. Bir dakika sen. Ben de seni seviyorum Naomi. Ah, sadece birkaç canım. Bak bende ne var? Çok lezzetli görünüyor. Mavi krema harika. Daha bitmedi. Oh, çok güzel. Ah, bunun burada ne işi var? Ah, cupcake'imin içinde ne var baksana. Aa, sana bakıyor. Çok yumuşak. Bence tadı çok güzel. <laughs> Aa, gerçek sandım. Sen de onu yedin. Aa, önce ben açayım mı? Hayır ben. Yarışalım mı? Yaşasın. Kağıt taşı yener. Vay canına, lollipop diye buna derim. Gerçekten çok ağır. Yemeye başlıyorum. Oo, kabuğu çok güzel. Ama bir tuhaflık var. Soğan mı ısırdım ben? <laughs> Evet. Ne? Gayet komik. O zaman bakalım sende ne varmış? Ha? Bu küçük şeylerde ne? Güzel kokuyorlar denebilir. Sakız gibi. Zekice bir fikrim var. Tırtılar yaprakları sever değil mi? Yeni evinize hoş geldiniz. Bak hemen yapıştılar. Çok rahat görünmüyorlar mı? Vay canına, şu parlaklığa baksana. <gasps> Kelebeğe dönüştüler. Hey, açalım mı? Ne? Bunun altında hiçbir şey yok. Aa, bu da ne böyle? Kirli eski bir şapkaya benziyor. Vay canına, çok güzel. Bir bakalım. Bekle. Güven bana, bir şey olmaz. Burası çok garip. Bak, bana bu çıktı. Kendininkini seçmek ister misin? Bakalım, işte benimki, gördün mü? Ha, bu harika. Şekerimiz de mi var? Şaka konuşuyor. Dur bir dakika. Bize daha fazla şey veriyor. Bakalım ne gelecek. Of ya. Çok pis kokuyor. İstersen alabilirsin. Hayır, teşekkür ederim. Çok iğrenç. Peki ya sen bu meydan okumanın hangi tarafında olmak isterdin? Kırmızı mı yoksa mavi mi? Hangisini seçersen seç, bu harika görünüyor. Neden arkadaşlarınla renkli bir meydan okuma düzenlemiyorsun?